Bir Ukraynalı bir Türk kanalına hoş geldiniz.
Bir Ukraynalı bir Türk kanalına hoş geldiniz.
Piu.
Arkadaşlar selam. Uzun zaman sonra bir video geldi. Evet Alona.
<laughs>
<laughs> Yok.
Evet Anıl.
<laughs> Unuttuk. Video çekmediğimiz için ne söyleyeceğimizi unuttuk.
<laughs>
Ya
Son, son acil haberlerimiz. Biz taşındık.
ya sonunda taşındık. Gerçekten bu işler bitti sayılır. Tam olarak bitmedi de eşyalar hala evin ortasında duruyor. O yüzden dışarıda video çekiyoruz.
Biz mobilya <laughs> almadan taşındık. Yerde yatmıyoruz da ama.
En azından dedik ki yerde video çekmeyelim, anladınız mı? Yani o kadar da düşmeyelim.
Ama bence güzel olur.
Konsept olarak olabilir.
Evet.
Yeni taşındığımız yerinde yani dışarıda böyle bir şey var, durum var. Video çekmek için biraz uygun. Çardaklar vesaire var. Çok fazla da yeşil alan var. Hava şu an her ne kadar rüzgarlı olsa da mecburen bir video çıkaralım artık dedik. Çünkü neredeyse yani on beş yirmi gündür düzgün bir video atmıyoruz yani bir, bir aydır falan.
Evet.
Bir video attık, bir tane canlı yayın yaptık bir ay boyunca. Ciddi aşağı yukarı bir ay oldu.
Bir ay mı oldu? Oo, ben fark etmedim böyle.
Sıkıntılı yani. O yüzden bugün bu konuları konuşmak istedik biraz. Hem ne yaptık, ne var ne yok. Siz nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Yorumlarda belirtin. Çünkü çok fazla şey değişti. Üniversiteye gidecek arkadaşlarımız vardı. Onlar bize sürekli yazıyorlardı.
Evet.
İşte üniversiteye gideceğiz, şöyle kazanacağız vesaire vesaire.
Nasıl geçti sınavınız?
Yani onları yazın. Onun dışında vallahi biz gördüğünüz gibi şu an rüzgar ve yoğun hava şartları altında video çıkarmaya çalışıyoruz. Allah'tan mikrofonumuz var, yoksa imkansızdı video çekmemiz bu rüzgarda.
Evet.
Yani net bir ses almak için imkansızdı. Sağ olun. Ya onlarca kişi yazıyor bize her gün işte neredesiniz, niye video gelmiyor vesaire. Yani sonuçta bir video geliyor.
Evet, bugün bu videoda iki tane iki konudan bahsedeceğiz. Ay şimdi benim saçlarım gözümü çıkartacaklar. Ee, videomuzda iki tane konudan bahsedeceğiz.
Evet.
Bir konu işte taşınma konusu.
Evet.
Ee, biz şimdi gerçekten özel bir odaya hazırlıyoruz çekim için.
Evet.
Ee, çok güzel bir oda olacağını düşünüyorum. Bir. İkinci, bizim yol büyük bir yolculuk olacak haftaya.
Evet.
Yani bugün bugün on dördüncü mü de-, değil mi?
Çok büyük. on dört.
Çektiğimiz gün on dört Temmuz.
Evet.
Ee, yaklaşık on dokuz, on sekiz on dokuz Temmuz, Temmuz'da biz Alanya'ya gideceğiz.
Evet.
Ee, bir sonraki video galiba orada.
Evet. İstifa etti değil mi?
<laughs>
Ya biz video çekelim dedik. Rüzgar çıktı. Bak şu an buraya çıkana kadar böyle bir rüzgar yoktu. Hafif bir rüzgar vardı sadece. Şuna bak.
Neyse görüyorsunuz dediğimiz gibi yani yoğun hava şartları var. Koşullar çok fena. Yine size video çıkarmaya çalışıyoruz. Ama bundan sonra videolar devam edecek. Sen ne diyordun?
Evet.
Alanya'ya gidecektik.
Alanya'ya gidecektik. Evet. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle Alanya'da olacak.
Alanya'da olacak ama tabii ki biz o zaman kadar daha fazla videolar çıkartırız.
Umarım.
Zamanlayıcı yaparız yani Alanya'da çünkü internetimiz olmayabilir.
Evet, doğru. Düzgün şöyle.
Doğru düzgün bir internet olmayabilir.
Evet.
O yüzden sizi yine videosuz bırakmamaya çalışacağız. Her iki üç günde bir bir tane video gelecek. Haftada iki video gibi düşünüyoruz yine. Zaten öyle yapıyorduk. Bizi en başından beri takip edenler, edenleri çok iyi bilecek. O yüzden elimizden geldiğince videolara devam etmeye çalışacağız. Ve şöyle bir şey var. Bunun haberini vereyim. Canlı yayın için özel ekipmanlar vesaire aldık. Bilgisayar aldık. Şu an buradaki evimizde. Ama tabii ki gerekli ortamı oluşturmamız gerekiyor. Bunlarla beraber bir platform üzerinde canlı yayına başlayacağız.
Evet.
Bu hangisi olacak konusunda şu an net bir şey yok. Twitch olabilir veya başka bir şey olabilir. Ona bakacağız. Ama canlı yayın isteyenlere de buradan duyurulur yani. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda onun bilgilendirmesini yaparım. Videoların altına linki bırakırım. Oradan girebilirsiniz. Ama daha değil. Yaklaşık olarak e, Alanya, Alanya'ya gidip Alanya'ya gidip geldikten sonra yani iki haftalık bir süreç.
Alanya'dan sonra.
Ama kesin başlayacak ve müthiş olacak.
Evet. Ben yine oynayacağım.
Canlı yayında oyunlar oynayacak. Ya oyun meraklısı, tamam mı?
<laughs>
Oynamadığı oyun kalmadı herhalde. Ya, bir dakika.
Kaldı. Ben sana bir liste yazdırdım yani. Oyunları indirmek gerekiyor.
Ya var tabii ki ama oynadın, çok oyun oynadın. Onu söylemeye çalışıyorum.
Burada Art House Survivor yani.
<laughs> Telefonla hayatta kalma mücadelesi.
<laughs>
Kamerayla.
Evet, evet. Zor koşullarda. Ben kendimi sanki şey, şu reportörler var ya, şöyle ne bileyim çok rüzgar oluyor falan röportaj yapıyorlar.
Yoğun hava koşulları sebebiyle bu an <laughs> şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz.
Evet, evet. <laughs> Son İstanbul'da iki üç hafta önce böyle koşullar vardı ya.
Ya evet. Kadının başına ağaç düşmüştü.
Evet, evet. İşte evet.
Yani o kadar kötü koşullar. Tabii o kadar değil de en azından bizim için sıkıntı yok zaten de hani ses kalitesi kötü olmasın. Çünkü ona göre çok fazla videonun kalitesi düşüyor ses kalitesi kötü olduğu zaman. Allah'tan mikrofonumuz var. Hani biraz daha durumu toparlayabiliriz yani bu durumda.
Evet.
Yani arkadaşlar durumlar bu şekilde. Onun dışında ne yapacağız başka?
Şu anda sadece mobilyaları bekliyoruz.
Evet.
Ufak tefek daha alma, bir şey almak gerekiyor. Onu Alanya'dan sonra acelemiz yok zaten.
Evet. Yani bazı insanlar şöyle, şöyle bir şey yapıyorlar. Daha evde oturmadan mesela her şeyi full dolduruyorlar. Daha hatta çoğu insan evi görmeden eşyaları meşyaları full alıyor.
Evet. Aha, sonra sığmıyor değil mi?
Sonra eşyaları sıkıştır. Hadi oğlum hadi iki santim daha falan sıkıştırmaya çalışıyorlar eşyaları. O çok sıkıntı. Yani biz tabii ki evi gördük. Bizim şöyle bir durumumuz vardı. Yani evi aldık. Alacağımız son güne kadar belli değildi. Evi aldık. Evi aldıktan sonra eşyaları almaya karar verdik. Yani sadece bir yatak odası vesaire aldık değil mi?
Evet.
Daha masa, avize vesaire vesaire sandalyeler
Evet. Daha avizeler daha bugün geldi.
bugün geldi. Daha yarısından çoğu kargoda gelmedi. T V ünitesi falan. Halı malı o tarz şeyler.
<laughs> Masa falan.
Zaten birçoğunu internetten aldık ufak tefek şeyleri. Hani sadece oturmak için mobilyaları gidip aldık.
Evet.
Çünkü Kalitesini tam olarak idrak edemeyebilirsiniz internette.
Hı hı.
Ama belli marka olan şeyler zaten belli yani. Onlarda sıkıntı yok. Onun dışında
Sanki çok zenginsin, on milyarlık <laughs> mobilya bakıyordu.
yani on milyarlık mobilya bakmıyordum.
<laughs>
Duruma göre, ihtiyaca göre diyelim.
Yani.
Sonuçta hani öyle bir durumumuz yok. Yani şey en iyisi olsun, işte elli bin liralık olsun, yüz bin liralık olsun falan öyle bir durumumuz yok. Zaten evi kaç paraya alıyorsun?
Tabii ki.
elli bin liraya mobilyalar var. Görüyorsun sen de.
Evet. Biz o kadar gezdik ki ya gerçekten ne ev kolay kolay aldık, ne mobilya da kolay kolay aldık.
Yani bilmiyorum. Bize göre biraz ters.
Bilmiyorum, sıkıntı sadece bizde galiba. Çünkü kafamızda belli bir şartlar var, belli bir modeli var ve bu modeli dışında çıkmak
Evet. Selam. <laughs> Nice o.
bu modeli dışında çıkmak istemiyoruz. Ok.
Vahşi yok.
<laughs> Rüzgar var.
Rüzgar var. <laughs> Faşist rüzgar.
<laughs> Bu dünya bize karşı ya.
<laughs>
Ee, ve yani tarzımız var ve bu tarza uymak istiyoruz ama olmuyor. Türkiye'de bu tarz pek ne nasıl anlatayım,
Uygun değil.
uygun değil.
Yani çok klasik her şey.
Ya da evet.
Evler de çok klasik olmuş. Yani eşyalar da çok klasik. Yani bir mağazaya gidiyorsunuz. yüzde doksan klasik diyebilirim. Klasik desenler veya klasik renk, klasik bir biçim.
Evet.
Anlatabildim mi?
Şöyle altın maltın bir şeyleri, çiçekli falan, desenli.
Yani altın. Yani yarısında altın var.
Evet.
Altın rengi diyelim daha doğrusu.
Evet, evet.
O yüzden onlar bize tersti. E biz de normal istediğimiz bir şey bulana kadar ve bize acil lazımdı. Bu dönemde çok fazla yoğunluk varmış eşyalarda. Çünkü şu biliyorsunuz faiz indirimi falan oldu. Herkes krediyle ev almaya kalktı. Patladı yani her şey. E haliyle eşya alımları da bayağı artış olmuş alımlarında.
Evet.
Yani şu bayram zamanına kadar bayağı sıkıntılıymış. Ha, bulduk aldık yani bir şekilde. Ama nasıl aldık? Gelin ve bize sorun. Kaç tane mağaza dolaştık değil mi?
Kaç tane saymadım ama üç dört gün boyunca galiba saat on, sabah saat on birden akşam saat beşe altıya kadar koskocaman Bursa'yı dolaştık.
Evet. Evet. Öyle bir durum vardı.
Yani biz galiba gitmediğimiz bir mahalle kalmadı. Sadece Yıldırım tarafına gitmedik. <laughs>
Evet. Yani tabii ki fiyatımıza göre şimdi çok iyi yerler vardır, çok kötü yerler vardır.
Evet.
Ha, ortalama neyse biz kendimize göre bir ortalama çıkardık. Onun seviyesine gitmeye çalıştık tabii ki. Bize göre bu şekildeydi.
Evet.
Yoğunluk olmasına rağmen yine bir şeyler bulduk.
Evet, çünkü hem yer tasarımı olsun hem de bizim ya, ortu şey e, hem de bizim oturma odamıza göre olsun mesela, çünkü biraz sıkıntılı, her neyse bulduk.
Evet.
Evet, tam tam istediğimiz gibi bulduk.
Yani şimdi video çekecek çok fazla yerimiz oldu. En azından burada çekebiliriz. Bir, en azından hava koşulları iyi olduğu zaman ki yazın genelde o kadar kötü olmuyor.
Dur,
Görüyorsunuz tripod düşecek, Alena tutuyor.
<laughs> İkincisi evde çok daha fazla çekim alanımız olacak.
Evet.
Artı yemek videoları gelecek çünkü artık yemek videoları kesin gelecek. Mutfağımız çok uygun. Özellikle ev alırken ona baktık. Mutfağımıza uygun olmasına çekim için çok önemli bir konuydu bizim için.
Evet. Şöyle bir şey var. Mesela çok ben insanların şu satan e, satıcıların yüzünde okuyordum bu. Mutfağa giriyorduk, yok bu mutfak kötü. Ha, mutfak iyi olabilir ama çekimler için çok kötü olduğu için evden vazgeçiyorduk.
Evet, öyle bir şey yaşadık.
Çünkü evet çok büyük bir koşul vardı. Yani önemli bir koşul vardı. Mutfak.
Evet.
Sizin için video çekmek, e, şu yemek videoları çekmek için orada yeterince yer olması gerekiyor, yeterince ışık olması gerekiyor. Mutfakta yani geniş gerekiyor.
Evet.
O yüzden tabii ki ona göre. <laughs>
Ve mutfak dışında daha fazla, daha farklı konseptlerde içerikler de gelecek. Yemek tadım videolarını çok seviyorsunuz. Oradan zaten gelmeye devam edecek. Aa, ay, abur cuburları karşılaştırmıştık.
Evet.
Ve şeyleri yapmıştık. Bir
Ben hala tatlı <laughs> yemiyorum ondan sonra.
ve çiğ köfte denemiştik değil mi?
Evet, çiğ köfte denedik.
Onun dışında birçok tadım videosu gelecek.
Ben
Siz merak ettiğiniz şeyleri yazın yorumlara. Mutlaka yazın. Hangi yemekleri denemesini isterseniz. Çünkü bizim var aklımızda, tabii ki sizin de aklınızda olan şeyler vardır veya, veya merak ettiğiniz şeyler.
Evet.
Onlar zaten gelecek. O yüzden mutlaka yazın bize, belirtin. Biz ona göre devam etmeye çalışırız. Tabii ki en kısa zamanda. Çünkü Alanya'ya gidip geleceğiz. Onun dışında farklı içerikler de var. Bakalım ne olur, zaman gösterir. Senin ne diyorsun? Aklında olan bir şeyler var mı?
Evet, tabii ki biz daha çok yolculuk videomuzu da e, çekmek istedik. Ama denedik. Mesela e, ev, evleri ararken falan. E, bir- arabada biraz kötü sesler çıktığı için.
İçeri çok fazla dışarıdan ses geliyordu.
Evet.
Mikrofon olması bile fayda etmiyordu.
Evet. Ama bakacağız, Alanya yolculuğu belki çekeceğiz. Orada düz yol falan.
Tabii ya, yolculuğu çekebiliriz en azından şey açısından. Yani öyle hızlandırılmış bir yolculuk çekeriz. Duraksama yerlerinde falan tripodla çekim yapabiliriz.
Evet.
Yani ikimiz olarak. Onun dışında Alanya'da zaten değişik içerikler de düşünüyoruz. Farklı farklı konseptler.
Kesin. <laughs>
Çünkü farklı bir yer sonuçta, değerlendirmek lazım.
Plaj, deniz, her şey var orada, evet.
Plaj, deniz veya çarşıda, sahilde dediğimiz gibi evde yine olabilir.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz genelde evde çekiyoruz. Yani durumlar bu şekilde. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Hmm, eklemek istediğim. Ha, Alanya Vaşinka ile gideceğiz.
Evet. Başta da geliyor.
Evet, Vasya kesinlikle Vasya'sız olmaz.
Evet.
Bu yüzden onu da göreceksiniz.
<laughs> Mutlaka.
<laughs> Mutlaka.
O olmazsa olmaz yani.
Evet. O yüzden bir sürü yeni videoları geliyor. Videolar. O yüzden bir sürü yeni videolar geliyor. <laughs> O yüzden bir sürü yeni videolar gelecek. Yemek videoları, oyun videoları, yani değişik değişik ortamlarda videoları. O yüzden bizim kanalımız umarım daha çok büyüyecek.
Evet.
Umarım siz de bize yardım edersiniz. Like atarsınız, yorum yazarsınız. Bizim videolarımız biraz daha yu- yu- şey, yukarı yukarıları çıkacak.
Yukarıları. Çünkü biliyorsunuz bir, bir iki hafta kanalı boşladık. Biraz görüntülenmeler falan düştü.
Evet.
Ama sonuçta biz sıfırdan geldiğimiz için buraya kadar buradan sonra toparlayabiliriz.
Evet.
O yüzden takipte kalın.
O yüzden takipte kalın. Merak ettiğiniz konular hakkında yorum yazın mutlaka. Biz onların cevaplayıp video çekeceğiz.
Evet.
Video çekerek cevaplayacağız.
O da olur.
O da olur.
Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.